Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bu bardağı açacağız. Hem çok güzel bir bardak ama bu bardağın neyli olduğunu kim tahmin edebilir?
Ben.
Tır.
Annalı.
Hayır.
Bilemedim.
Elsalı.
Elsalı. O en sevdiğimiz.
Şimdi açıyoruz arkadaşlar.
Çok heyecanlıyız. Sabırsızlanıyoruz. Ay çok heyecanlı değil mi Defne? Ve yardımcı olalım biraz. Ve
Böyle çıkartalım.
ve işte çok güzel bir bardak. Arkadaşlar bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar bu bardağı beğendiniz mi? Yine yapalım mı?
Videolar nasıl son buluyor?
Yine yapalım.